Allah'ım yarabbim. Hop baba. Allah'ım yarabbim. Bütün sokaklar bunlar ya. Geç Allah kahretsin.
Kerem, sen ne arıyorsun burada?
Seni.
Hı. İşe gidiyordum ben de.
Atla hadi gel o zaman bırakayım seni.
İşin yok mu? Yani sonra geç kalma.
Yok şu an işim seni istediğin yere kadar bırakmak. Hadi gel. Hadi. Ne haber?
Sağ ol bıraktığın için.
Tamam canım önemli değil. Araba bende nasılsa.
Ya böyle alışmamışım ya, tuhaf geldi. Neyse görüşürüz.
İnci. Akşam çalışacak mısın?
Yok, sabah çiftindeyim bu hafta. Neden ki?
Dışarı çıkalım falan diyecektim ya.
Olur.
Tamam o zaman. Seni 11'de alırım.
Senin mesain o kadar sürüyor mu? Benim için çok geç ama. Yani ben en geç o saatte eve giriyorum, düşün. Evdekiler izin vermez.
İşim var falan desen.
Olmaz yani, neden yalan söyleyeyim ki?
Tamam o zaman ben senin için izin alırım. 8 iyi mi?
İyi. Tamam, görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Ne oldu, bir şey mi sıkıldın?
Sevmedim. Bana göre değil böyle yerler. Hem gitme vaktim de geldi.
Niye? Bayağı tutuluyor burası senin.
Ya sen bunların arasında çalışa çalışa bayağı onlar gibi olmuşsun.
Öyle ya. Burada bazen parti falan oluyor. Ben de güvenlikten sorumlu oluyorum. İşte patronların doğum günleri, kutlamalar falan filan.
Yani beni hiç açmadı.
Nesini sevmedin ya?
Ya bir kere herkes içeride samimiyetsizdi, görmedin mi? Yan masadakiler mesela. Ya arkadaşız diyorlar ama biri kalkınca hemen dedikodusunu yapıyorlar.
Ben hiç duymadım.
Duyamazsın ki. Müzik değil, işkence. Bas bas bağırıyor.
Ama senden de kaçmamış yani.
Duyduğumdan değil. Yani suratlarına bakınca anlıyorsun ne alt yediklerini.
İyi tamam. Bir dahaki sefere senin istediğin yere gideriz. Olur biter.
Yani bir dahaki sefer olur mu bilmiyorum. Neyse, iyi geceler.
Ya bir dakika, ben bırakacaktım seni. Hani...
Yok sağ ol. Otobüs geçiyor buradan, ben kendim gidebilirim.